Evet! Ha babam de babam aşağı yukarı balon oyunuyla devam ediyor. Balon oyununda Seniha ve Muhabbet yarışıyorlar.
Gel Muhabbet, buyur. Seni al.
Geldim.
Evet, ödülümüz nedir Deniz?
Serhat Mobilya'dan hediye çeki, Bertone'den elektrik süpürgesi ve Akor'dan masaj aleti.
Evet, bugün Ha Babam De Babam balon oyununda aşağı yukarı tiyatro ile ilgili sorularımız var. Çünkü 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü. Şimdiden bütün tiyatrocularımızın, büyüklerimizin, arkadaşlarımızın, tüm seyircilerimizin Dünya Tiyatrolar Günü'nü kutluyoruz.
Kutlu olsun.
Ve herkes mutlaka bir tiyatroya gitsin diyoruz. O yüzden sorularımız tiyatroyla ilgili olacak.
Evet.
Evet. Ne yapıyorsun?
Balonu tutuyorum.
Niye soruyorsun?
Tutacağım, vereceğim konuklarıma.
<laughs> Anladım.
Allah Allah ya.
Evet.
Evet, nereden başlayalım? <laughs> Anlaşamadılar bunlar.
Ne yapıyorsun anlamadım. <laughs>
Evet, oyunu anlatalım.
Sena ile başlayalım. Oyunu
Tamam.
Oyunu bilmiyor musun?
bilmiyorum Muhabbet.
Anlatmadılar mı?
Bayanları ilk alsak diye.
Peki o zaman sen biliyorsun.
Peki Sena ile başlayalım.
Senle başlıyoruz Seniha.
Gel.
Balonu yukarıda tutun lütfen, rica ediyorum. Şöyle tutarsanız. Korkma. Korkuyor musun?
Ya. <laughs> Yani.
Korkuyor musun?
İşte.
Göreceğiz. Evet, ilk soruyu soruyorum. Dünya Tiyatrolar Günü kaç yılında kutlanmaya başlamıştır? Bir tarih söyle.
1800
Yukarı.
Yukarı.
1900 1970
Yukarı. Aşağı.
Aşağı.
1960 1964
Yukarı. Aşağı.
Aşağı.
1963 1991
Aşağı. Aşağı.
1992 1980
Aşağı. Aşağı.
Aşağı.
1970 1971 1980 1900 1974
Aşağı. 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 Ya aşağı diyoruz, 80'e çıkıyor. Aşağı.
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 1973 1600
Aşağı. Yukarı. Yukarı.
1961.
Aşağı. Ha.
1961 doğru cevap.
Bildi.
Oradan tüyo vermeyeyim.
Şöyle.
1961. Şimdi sende.
Böyle alalım. Gel.
Muhabbet gel.
Muhabbet gel.
Muhabbet gel.
Vay.
Var. Evet. Türkiye'de kaç tiyatro salonu var?
Gösterme abi.
2665.
Nerede o günler?
Keşke.
Vay.
Nerede o günler? Aşağı.
1000.
Aşağı.
62 tane.
Yukarı.
Yukarı.
115.
Aşağı.
75.
Yukarı.
80.
Yukarı.
83.
Yukarı.
90. Ben dedim 95.
Yukarı. Yukarı.
Yavaş yavaş.
92.
Yukarı.
100.
Aşağı.
Aşağı.
99.
Aşağı.
98.
Aşağı.
97.
Evet, 97.
Evet. Sena gel.
İnşallah, inşallah çoğalır tiyatro salonları.
Soruyorum ben de sorumu abi.
Ne?
Dünyayı kurtaran adam, Malkoçoğlu ve Kara Murat filmlerinde oynayan ünlü aktörümüz kim?
Kim mi? Bir saniye, bir saniye.
Kim?
Durun.
He.
Anlamadım soruyu. <laughs>
Malkoçoğlu, Kara Murat, Dünyayı Kurtaran Adam filmlerinde oynayan aktörümüz.
Kim?
Cüneyt Arkın.
Aşağı.
Aşağı.
Aa, ne aşağısı ya?
Attım.
Aşağı.
Ne aşağısı?
Ya aşağı.
Kadir İnanır.
Aşağı.
Ya!
Aşağı.
Aa, bilemiyorum söylesene.
Aşağı ya.
Cüneyt Arkın, Kadir İnanır.
Aşağı.
Başka kim var ya? Yok. Bir saniye, bir
Şaka şaka.
Dur.
saniye.
Soruyu.
Ya bunun aşağı yukarısı mı olur? Allah canını almasın.
Ne bileyim abi ya. Aklıma geldi sordum Allah'ını seversen ya.
O da aşağı diyor. <laughs> Kadir İnanır diyor.
Ya!
Ya kusura bakma Allah aşkına soruyu soruyorum.
Sor, soruyu sor. Sor.
Tövbe estağfurullah.
Şişti ama kabul etmiyorum. İndirir misiniz balonu?
Durdu durdu şu anda durdu.
Ya dur, dur.
Şu anda durdu. Söyle abi.
Kayıtlara göre İzmir Devlet Tiyatroları'nda 2003 yılında yerli yazarların oyunları kaç kez sahnelenmiştir?
88
Yukarı.
Yukarı.
89 288 289
Yukarı. Yukarı. Yukarı.
299 300 1000 500 600 650 651 655 ya 600 700
Yukarı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. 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 Yukarı.
Yukarı.
Yukarı.
750 800 900 899 888 887 886 885 884 883 882.
Yukarı. Yukarı. Aşağı. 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 Evet, 882.
Muhabbet gel. Hemen tut balonu.
Anne.
Nerede abi?
Yandık abi.
Van'da son alınan bilgilere göre özel tiyatroları Van'da özel tiyatroları bir yıl içinde kaç kişi izlemiştir? Van'da son bir yıl içinde.
Vanda bunu okudum. 8700.
Yukarı.
8780.
Yukarı.
8800.
Evet, 8800, bravo.
Evet.
Ya!
Vay.
Evet Sena.
Lütfen, lütfen benim kartımdan görüp söylemeyin.
Kendine iyi bak.
Yardım edin.
Lütfen, rica ediyorum. Evet.
Evet abi.
Türkiye'de resmi tiyatrolardaki oyuncu sayısı kaçtır?
800
Yukarı.
Yukarı.
1000 2000 1600 1800
Yukarı. Aşağı. Yukarı. Yukarı.
Yukarı.
1900 1808 1807 1805 1804 1300
Aşağı. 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 Aşağı.
Ne?
1803
Kaç?
Ne?
1802 1803.
Yukarı. Evet, 1803.
Evet.
Bravo.
Muhabbet gel. Hemen. Hemen.
Ya.
Evet, sıra muhabbette.
Süpersin biliyorsun.
Şimdiki adıyla şehir tiyatroları olan Darülbedayi kaç yılında kurulmuştur?
Bilmiyorum.
Bir tarih söyle.
25 Nisan 1962.
Aşağı.
23 Nisan
Ya Nisan'ı bırak, tarih, yıl söyle.
1960.
Aşağı.
Aşağı.
59 1900.
Ne 59? Aşağı.
1912.
Aşağı. Yukarı, yukarı.
Yukarı. Yukarı.
1830.
Yukarı, yukarı diyor.
955.
Aşağı.
Abi bilmiyorum ya. Bırakın.
Söyle.
1800, 1915, 1913, 1914.
Aşağı. Yukarı. Evet.
Evet. Gel seni ya.
Ya! Ya!
Güzelim, buyur.
Gel seni ya.
Gel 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 gel.
Tam patlamak üzere şöyle gel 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 gel.
Buyur sen. Şöyle.
Ya ama ya.
Biraz şöyle.
Ben şöyle çekeyim.
Ne ya?
Bakayım abi ben de.
Evet, soruyu soruyorum. En çok sahnelenen oyun olan Lüküs Hayat ilk defa kaç yılında gösterime girmiştir?
Bin. Aman.
Ne?
Ne bini? Ne bini? 2000.
<laughs> Aşağı.
Aşağı.
1900.
Yukarı.
Yukarı.
1901.
Yukarı.
1902.
Yukarı.
Yukarı.
1999.
Aşağı.
Aşağı.
807.
Ya bunun arası yok ya.
Ya bir saniye, bir saniye, bir
Heyecanla.
Ne bir saniye?
saniye. Araya muhabbet sokuyorsunuz ama. <laughs>
Ne yapıyoruz hadi?
Pardon bacım. Pardon, birdenbire araya muhabbet sokuyorsunuz, ona göre kulaklarınızı çekeriz. Ha, durum oldu.
Kaçta kalmıştık?
Pardon bacım.
1800 küsürde kaldın en son.
1800 küsür.
Yukarı.
Yukarı.
1810.
Yukarı.
1812.
Ne?
1812.
Yukarı.
1815.
Yukarı.
16.
Aşağı.
1816.
Yukarı.
1817.
Yukarı.
18.
Ya ne 18?
1818.
Yukarı.
1819.
Yukarı.
Ya 1909.
Yukarı.
1902.
Yukarı.
1903.
Yukarı.
1913.
Yukarı.
1914.
Evet.
Aa!
1914. Ya, yanlış soru.
Yok abi ne yaptın ya? Dur.
Yukarı yukarı.
Devam et.
Ben şehir tiyatrolarıyla karıştırdım.
Ne? 1915.
Lüküs Hayat.
1916.
Yukarı.
1913.
Yukarı.
1907.
Yukarı.
17.
Ne 17? Lüküs Hayat kaç yılında sahnelenmiştir?
1917.
Yukarı.
1920.
Yukarı.
1924.
Yukarı.
1930.
Yukarı.
1940.
Aşağı.
1948.
Aşağı.
1948.
Aşağı.
1946.
Aşağı.
1945.
Aşağı.
1944.
Aşağı.
1943.
Ne?
1943.
Aşağı.
1942.
Aşağı.
41. 1941.
Aşağı.
1940.
Aşağı.
1940. 39.
Ne?
Aşağı.
1939.
Aşağı.
1936.
Aşağı.
1934.
Aşağı.
1931.
Aç yukarı.
32. 1932.
Yukarı.
Yukarı.
1933.
Evet, 1933.
Evet işte bu.
Oh be.
Gel muhabbet.
Ya.
Hemen al, hemen al.
Ya.
Evet, balon patladı, patlayacak muhabbet.
Helal olsun valla.
Sor abi.
Bak, çok önemli bir soru. Türk tiyatrosunun en önemli isimlerinden biri olan Muhsin Ertuğrul kaç yılında doğmuştur?
Abi bu ne? 1912, 1800, 1731, 1850, 1900, 1859, 1890, 1891, 99,
Aşağı. Yukarı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Yukarı. Yukarı.
Ya.
1899, 1900,
Aşağı.
1800.
1897, 1896, 1895, 1894,
Aşağı. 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 Aşağı.
Ya.
1893, 1892.
Aşağı. Evet.
Seni al.
Le le lay lay lay, buyur, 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 güzelim, buyur.
Ya. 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 İstemiyorum.
Ben de istemiyorum. Aa, ne yapayım yani, elimde değil, buyur.
Evet. Evet, tut seni ya.
Bir
Balonu tut.
Bu ne biçim
saniye, bir saniye.
Ne bir saniye.
balon be abi?
Artık bu bende patlayacak.
Vay.
İşte yere yapma.
Belli oldu.
Yere yapma. Yere yapma, patlar çünkü balon.
Tamam.
Ha.
Belli oldu.
Allah.
Ha.
Bende patlayacak.
Hiç belli olmaz. Belki hemen bilirsin. Soruyu iyi dinle.
Soruyu iyi dinle. Bak kolay bir soru. Ünlü yazar Çehov kaç yılında doğmuştur?
1700, 1800, 1900, 1798, 1700, 1060,
Yukarı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Yukarı.
1890, 1880, 1866, 1866, 1865, 1864, 1863, 62, 1862, 1861, 1860.
Yukarı. Aşağı. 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 Evet. Aman yere değmesin.
Gel.
Aman yere değmesin.
Muhabbet gel. Yere değmesin.
Yere değmesin.
Yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Evet, yeni sorular getirin.
Hemen.
Bitti mi?
İstanbul'daki resmi tiyatroların toplam seyirci kapasitesi kaçtır?
781.
Kaç?
781.
Yukarı.
1000.
Yukarı abi.
2000.
Yukarı.
14.000.
Aşağı.
10.000.
Aşağı.
8.000.
Aşağı.
7.000.
Yukarı.
7910.
Aşağı.
7800.
Aşağı.
1700. 7700.
Aşağı.
7600.
Aşağı.
1700, 7, 7500.
Yukarı.
7550.
Yukarı.
7581.
Yukarı.
7585.
Yukarı.
7600.
Aşağı.
7590.
Yukarı.
7591.
Evet.
Evet.
Seni. Ay.
Kesiliyor. Kesiliyor balonu, kesiliyor.
Muhabbet kaybetti.
Ama bildim.
Hayır.
Yaptık.
Ne
Ama bildim.
Bir dakika, ben raconu keseceğim.
ay? Mustafa abi bak. Ne o?
Muhabbet bildi, balonu verirken patladı. Ama Seniha'da da patlamadı.
Öyle ben.
O yüzden iki yarışmacı da oyunu kazanmış oldu.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel hediyeler.
Hop.
Vay.
Ha.
Evet.